Ağalar! Kösem Sultan'ın arabası bu, gelin!
Siz de gelin ağalar. Kösem Sultan'ın yanına gidiyoruz. Kösem Sultan'ın arabası bu. Kösem Sultan'ın yanına gidiyoruz.
Bakın bakın, Kösem Sultan'ın arabası bu. Kösem Sultan.
Katılın ağalar.
Vakfa geliyor. Sultanım.
Siz de gelin. Kösem Sultan geliyor.
Kösem Sultan geliyor.
Sultan İbrahim neden hapsedildi sultanım?
Kösem Sultanım, bizim rızamız yoktur sultanım.
Rızamız yoktur sultanım. Sultan İbrahim neden hapiste sultanım?
Çıkarın onu sultanım, çıkarın.
Beri durun bre melunlar!
Sultanım, Erkanı devlet buradalar. Teşrifinizi beklerler.
Meşveret edelim diye ısrar etmişsiniz. İşte geldim, herkes döksün eteğindeki taşları.
Mesele malumunuz sultanım. Sultan İbrahim'in tecrit edilmesinden mütevellit ahali huzursuz. Öyle ki esnaf bugün kepenk indirdi.
10 gün evvel de tahtta olduğu için aynı şeyi yapmışlardı. Ahalinin lafıyla iş yapılmaz.
Keşke sadece esnaf ve ahali olsa. Sipahiler de huzursuz. Atike Sultanımıza güvenirlermiş. Bir isyan hazırlığı içerisinde olabilirler.
Atike şu anda dairesinde tecrit altında. Sipahiler ona güveniyorsa güvenmesin.
Ya başka bir ittifak kurarlarsa?
Köprülü Paşa, Siyavuş Ağa, nedir bu ısrarınızın sebebi? Sadede gelin.
Turhan Sultan'ın eteğinin altındaki siz zevatın sözüne inanıp oğlumu mu katledeyim? Bunu mu istiyorsunuz? Ayrıca ben size itimadımı kaybettim. Neden sözünüze inanayım?
Devletli sultanım, bize inancınız yoksa Sofu Mehmet Paşa'mıza kulak verin.
Maalesef sultanım. Gelen haberler hiç iyi değil. Anadolu'da payitaht gibi kaynayan bir kazan durumunda.
Eğer ateş oraya sıçrarsa, vaziyetten rahatsız olanlar menfaat peşine düşüp büyük bir fitne çıkartabilir.
Ve o vakit bu işin sonunun nereye varacağını hiç kimse bilemez.
Neresinden bakarsak bakalım sizi zor bir karar bekliyor sultanım.
Benim kararım kat'i. Köprülü Paşa. Oğlumun canına kıymayacağım. Ayrıca saltanat görmüş bir sultanın katli şer'en münasip değildir.
Aman valide sultanım. Maziyi deşersek emsalleri çoktur. İlaveten biz ulema olarak toplandık ve meseleyi müzakere ettik. Ve dahi Şeyhülislam Abdurrahim Efendi'ye sual ettik. Buyurun, fetvalarıdır.
El sual. İlmiye ve askeriye makamlarını işin ehline vermeyip, rüşvetle ehilsiz kişilere teslim ederek nizam-ı aleme halel getiren padişahın hal'i ve katli caiz olur mu? El cevap olur.